Koç burcu kadını cesur, enerjik ve dikkat çekmeyi seven bir ruha sahip. İşte tam da bu yüzden ona kırmızı deri mini bir elbiseyi layık gördüm. Kırmızı, koçun ateş elementini ve tutkusunu yansıtıyor. Deri ise o güçlü, kararlı duruşunu tamamlıyor. Belindeki kemer, kontrolü elinde tutmayı sevdiğini vurgularken stilettolarla her ortama meydan okuyor. Bu kıyafet koç kadınının "ben buradayım" diye haykıran enerjisini mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor. Hem çekici hem de güçlü bir görünümle onun lider ruhunu hiç kimse göz ardı edemez.